Checkpoint'teyiz. Arkadaşlar checkpoint'ler bizim konuyu özetlediğimiz yerler. Siz neyi yazacaksınız? Söylediğim her şey değil. Sizin için önemli olan yerleri yazacaksınız. Ben zaten bütün konuyu yazdım. Ama biliyorsunuz ki Kara Tahta serisi gelecek. Kara Tahta serisi için şu anda sizden soruları toplamaya başladım T Y T kısmı için. A Y T bittiğinde A Y T için de yapacağız. Sizden gelen sorularda ben kara tahtayı açacağım ve size yapamadığınız şeyleri ya da üzerinde takıldığınız, zorlandığınız şeyleri bir daha anlatacağım. Burada bir problem yok. Şimdi checkpoint'in mantığı neymiş? Sizin gerçekten tekrar etmeniz gereken yeri yazdığınız yermiş, tamam mı? Yoksa ben söylediğim her şeyi zaten sizinle beraber yazdım. Şimdi endokrin sistemle ilgili konuştuk. Endokrin, kana salgı yapan yapılar dedik. Ama bazı endokrin sistem organları karma bez özelliği gösterebilir. Kanala da salgı yapabilir ama bu hormon değildi dedik. Şimdi bir organın hormon salgılaması onu doğrudan endokrin sistemin bir parçası yapmaz arkadaşlar. Mide de hormon salgılıyor. Gastrin, ince bağırsaklar da hormon salgılıyor. Sekretin, kolestokinin, karaciğer de hormon salgılıyor. Nedir hocam? Evet, böbreklerle aynıydı. Böbrekler daha fazla üretiyordu. Eritropoietin. Dolayısıyla şimdi ben gidip böbreği endokrin sistemin bir parçası olarak mı anlatıyorum? Hayır, o üriner sistemin başrol oyuncusu. Mide, bağırsaklar sindirim sistemin başrol oyuncusu. Aslında her organımız bir uyarıcı salgılıyor zaten ama bu onu endokrin sistemin bir parçası yapmıyor. Şimdi hormonlara baktığımız zaman amino asit yapılı, lipid yapılı, glikoprotein yapılı, protein yapılı olabilir dedik. Organik yapısına bağlı olarak hücre zarından girebilir ya da hücredeki reseptörlere bağlanabilir dedik. Ama hangisi ne yapılı, nasıl etkiye sahip ya da nasıl hücrenin içerisine girer ya da reseptöre bağlanır bunu bilmek zorunda değilsiniz. Belli miktarda olması gerekir etki gösterebilmesi için. Fazlası ya da azı metabolik faaliyetlerde bir takım problemlere neden oluyordu. Onların da hepsiyle ilgili konuştuk. Ama kana salgılandığı zaman etkisi uzun süreli fakat yavaştı. Neden yavaştı? Çünkü kanda belli bir değere ulaşması gerekiyordu etki gösterebilmesi için. Bazıları belli dokulara özgüydü, bazıları ise neredeyse vücuttaki tüm hücreleri uyarabiliyordu. Hipotalamustan bahsederken su, sıcaklık özelinde konuştuk. Sirkadyen ritimle ilişkilendirdik. Hipotalamus oksitosin ve A D H üretir, hipofizin arka lobunda biriktirir dedik. Oksitosin rahim kaslarının kasılmasını sağlıyor. Aynı zamanda sütün basınçla kanallara geçmesini sağlıyor. Anne bebek arasındaki ilişki oksitosin salınımını pozitif yönde etki, etkiliyor. Annenin psikolojisi çok önemli arkadaşlar. Doğum yaptığı evrelerde hiçbir şekilde üzüntü ya da onu böyle derinden etkileyecek negatif bir şey olmamalı. Çünkü oksitosin salgısı etkilenebiliyor.
A D H'e baktığınız zaman antidiüretik hormon vazopresin, diğer adını da bilmemiz gerekiyor. Damar daraltıcı, kan basıncını arttırıcı etkiye sahip dedik. Aşırı terleme, susama, sodyum tüketiminin artması, kanama durumlarında A D H salgısının arttığını söyledik. Çünkü antidiüretik hormon böbreklerden suyun geri emilimini sağlayacaktı. Kişi de normalden az salgılanırsa çok fazla idrar çıkışı olacak, hipotonik idrar oluşturacak demiştik. Burada kişi eğer A D H salgılayamıyorsa ya da işte reseptörlerinde bir problem varsa diabetes insipidus dediğimiz halk arasında şekersiz şeker hastalığı oluşuyordu ama bunların idrarında şeker asla olmuyordu. Bu bir şeker hastalığı değildi. Yine sıcaklıkla ilişkili konuştuğumuzda hipotalamus T R H üretir, hipofizi uyarır, hipofiz T S H üretir, tiroid bezini uyarır. Tiroid bezi de tiroksin üreterek vücut hücrelerini metabolik faaliyetlerini artırıcı şekilde uyararak aslında ne yapar? Sıcaklığın artmasını sağlar. Çünkü mitokondriyal faaliyetler artarsa solunumun arttığı anlamına gelir ve solunum egzotermik bir tepkimedir dedim ve geçiyorum. Hipofiz ön lobundan özellikle salgılanan hormonlar üzerinde durduk. Çünkü arka lobtan salgılanan hormonlar zaten hipotalamusla ilişkiliydi. S T H burada göze çarpıyordu. Somatotropik hormon, growth hormon, büyüme hormonuydu. Adı üstünde büyüme hormon. Neyle büyürüz? Hücre sayısını arttırarak büyürüz. Protein senteziyle büyürüz. Protein sentezini arttırır. Yağ yıkımını arttırır. Kanda şekerin yükselmesini sağlar. Yani burada aslında yağsız bir kas kitlesi oluşumunu sağlar demiştik. Kortizolde neydi? Protein de yıkılıyordu orada. Büyüme döneminde normalden az salgılanırsa cücelik, normalden fazla salgılanırsa devlik. Büyüme döneminden sonra epifiz plakları kapandı, salgısı arttı. Vücudun uç noktalarında orantısız büyüme görülüyordu. El, yüz, ayak kemiklerinde. Bu da akromegali ile ilişkilendirilmişti. Melanosit stimüle edici hormon, iştah kontrolü, metabolik faaliyetlerle ilişkili olduğunu düşünüyor bilim insanları. Melanositleri uyararak melanin pigment üretimini sağlıyordu. A C T H, adrenokortikotropik hormon, böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyarıyordu. Öz bölgesi sinirlerle uyarılır, adrenalin ve noradrenalin salgılanır ama kabuk bölgesi hormonla uyarılır, kortizol üretimi sağlanır. Aşırı A C T H'da aldosteron da üretilebilir. Prolaktin hamilelik sırasında süt bezlerinin gelişimini ve süt üretimini sağlardı. T S H, tiroid stimüle edici hormon, tiroidleri uyarıyor ama ne için? Tiroksin istediği için. Kalsitonin kandaki kalsiyum oranı ile ilişkiliydi. F S H, L H gonadotropinlerdi, gonadları uyarıyordu. F S H erkeklerde sertoli hücrelerini uyarır, spermatogenezle ilişkilidir. Aynı F S H kadınlarda menstrual döngüyü başlatıyordu. L H erkeklerde Leydig hücrelerini uyarıyor, testosteron üretimini sağlıyordu. Aynı L H kadınlarda ovülasyon ve korpus luteum oluşumunu sağlıyordu. Bu da tamam.
Tiroid bezine baktığımız zaman tiroksin ve kalsitonin üretir. Kalsitonin ne zaman devreye giriyordu? Kanda kalsiyum oranı arttığında. Kandan kemiğe kalsiyum geçişi sağlıyor. Böbrek ince bağırsaktan kalsiyum emilimini azaltıyor. Fosfat atılımını sağlıyordu. Tiroksin T S H özelinde üretiliyor. T S H tiroid bezini uyarınca tiroksin salgılanıyordu. Bir kişi eğer iyot bakımından yetersiz beslenirse tiroksin üretilemez. Tiroksin üretilemediğinden dolayı T S H'a, T R H'a negatif feedback yapamaz. T R H ve T S H miktarı arttığı için tiroid bezini büyütücü yönde etki eder demiştim. Bu da basit guatr olur. Ama burada otoimmün hastalıklar vardı hocam. Graves ve Hashimoto tiroiditi gibi. Graves'te antikorlar T S H'ı taklit ediyordu. Bu da bezin gereksiz yere tiroksin üretmesine neden oluyordu. Hipertiroidi tablosu oluşturuyordu. Hashimoto tiroiditinde ise antikorlar tiroid bezini parçalıyor, yok ediyor. Dolayısıyla tiroksin azlığı hipotiroidi oluşuyordu. Hipotiroidi ve hipertiroidiye baktığınızda birini öğren diğeri tam tersi mantığı vardı. Hipertiroidi de tiroksin fazlaysa metabolizma fazla, sıcaklık yüksek, terleme artar, kilo kaybedilir, asabiyet vardı ve hastaların yüzde ellisinde egzoftalmus görülüyordu. Ama tiroksinin zeka ve iskelet kas sistemi üzerine de etkisini bilelim. Çocukluk çağında tiroksin miktarının az salgılanması kretenizm denilen hastalıkla sonuçlanabiliyordu. Paratiroid parathormon salgılıyor. Parathormonu salgılarken yine kan kalsiyum oranı ile ilişkilendiriyoruz. Yani kalsitonin ve parathormonun salgılanması için hipofizden bir uyarı gelmiyor. Şimdi burada hemen şöyle bir bilgiyi birleştirelim. Biz pankreastan insülin ve glukagon salgılamak için hipofizden bir uyarı bekledik mi? Hayır. Pankreas ve paratiroid bezi, bakın P P harfi, bunlar hipofizde uyarılmadı. Paratiroid bezinin parathormonu da kalsitoninle antagonist olduğu için kalsitonin de hipofizden gelen bir uyarıya ihtiyaç duymadığı şeklinde aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Kanda kalsiyum azalırsa parathormon devreye giriyordu. O zaman kemikten kana bu sefer kalsiyum geçişi oluyor. Böbreklerden kalsiyum emilimi artıyor. D vitamini aracılığıyla ince bağırsaktan kalsiyum emilimi artıyor. Ama hatırlayın fosfat emilimi azalıyordu. Yani fosfatın atılmasını sağlıyordu. O yüzden normalden fazla salgılandığı durumlarda kalsiyumu alırken, fosfatı atarken böbreklerde kalsiyum fosfat kristalleri oluşabiliyor. Böbrek taşına neden olabiliyordu. Kemikleri zayıflatıyor. Sonuçta kemiğin ana maddesi olan kalsiyumu ondan alıyorsun ve kasların geç tepki oluşturmasına neden oluyordu. Normalden fazlası. Bunu da normalden azını öğrendiğinizde algılayabiliyordunuz. Normalden az da nöronlar içerisindeki kalsiyum da kaybolduğunu düşünün. Sodyumlar kafasına göre nöronların içerisine giriyor. Depolarizasyona neden oluyor. Ve bu da kasların istemsiz kasılmasıyla sonuçlanıyor. Tetani ölümcül olabiliyor. Çünkü neden? Diyaframınızda kas kasılı kalırsa nefes alamazsınız. Parathormon ve kalsitonin antagonist mekanizma ile çalışıyor demiştik. Böbrek üstü bezine baktım. Medulla öz bölgesi, korteks kabuk bölgesi, öz bölgesi sinirle uyarılır, adrenalin salgılanır. Adrenalin dediğimizde sempatik aktivitelerden bahsediyorduk. Korku, panik, heyecan durumu, işte göz bebeği büyür, Solunum artacak, bronşlar genişleyecek, kalp hızlanacak, kan basıncı artacak, kan şekeri yükselecek, kanın pıhtılaşma süresi kısalacak, mide, bağırsak, böbreğe giden kan akımı azalacak, deriye giden kan akımı azalacak, kan iskelet sistemine yönlendirilecek çünkü bu hormon savaş sıvış hormonu. Kabuk bölgesinden eşeysel hormonlar östrojen, progesteron, testosteron salgılandı. Progesteron, östrojen, testosteron özelini biz bir daha üreme sisteminde konuşacağız ama progesteronla alakalı en önemli şey hamileliğin sigorta hormonuydu. Korpus luteum tarafından özellikle salgılanıyordu. Endometriyumun kılcal damar bakımından zenginleşmesi ve olası bir hamilelikte embriyonun tutunabileceği hal almasını sağlıyordu. Östrojen endometriyumun mitozunu arttırıyordu. İkincil eşey karakterlerinin oluşmasını sağlıyordu. İşte sesin incelmesi gibi, meme dokusunun oluşumu, kalçanın anatomik yapıya ulaşması gibi görevleri vardı. Testosteronda da yine ikincil eşey karakterler, sakal bıyık çıkması, ses kalınlaşması ve kas kitlesinin artması gibi. Kortizol, glukokortikoid, aldosteron, mineralokortikoid. Kortizol, karbohidrat, lipid, protein metabolizması üzerine etkiliydi. Proteinleri yıktı, yağları yıktı ama ne yaptı? Glukoz üretimini sağladı, kan şekerini yükseltti. Mineralokortikoide baktığım zaman ise sodyum klor geri emilimi potasyumun atılmasında görev aldı. Sodyum nereye giderse su da oraya gider. Fazla salgılanırsa tansiyon yükselir, az salgılanırsa tansiyon düşer demiştik. Pankreas karma bir bezdi. Hem egzokrin hem de endokrin özelliği vardı. Egzokrin özelliğini sindirim sisteminde bahsedeceğiz. İşte asinar hücreler var orada. Ne yapıyor? İşte bikarbonat, sindirim enzimleri vesaire üretiyor. Kimden gelen sinyallerle? İnce bağırsaktan. İnce bağırsak sekretin ve kolesistokini salgılayacak. Pankreası uyaracak. O da bikarbonat ve sindirim enzimleri üretip Wirsung kanalına verecek. Oradan duodenuma geçecek. Bu sindirim sisteminde. Şimdi ne lazım? Langerhans adacıkları var. Kan damarlarıyla bağlantılı. Bu adacıkların içerisindeki alfa ve beta hücreler var. Alfa hücreler glukagon, beta hücreler insülin salgılıyor ve kana veriyordu. Glukagon ne yapar? Düşmüş olan kan şekerini normale yükseltir. İnsülin ne yapar? Yükselmiş olan kan şekerini normale düşürür. Bu sayede kan şekeri normal aralıkta tutulur. Kişide eğer otoimmün bir durum varsa, beta adacık hücreleri parçalanmış, yok edilmişse, insülin yoksa bu bir tip bir diabetes mellitus tablosudur. Ancak sedanter yaşama bağlı insülin direnci oluşmuşsa, yani insülin duyarlılığı azalmışsa bu da tip iki diyabete götürüyordu. Tip birde genetik bir temel vardı ama tip iki için de genetik değildir demeyecektik. Çünkü bir kişi şeker hastası olacaksa bir şekilde oluyor. Sedanter yaşam bunu hızlandırıyor arkadaşlar.
Glukagona baktığımız zaman kan şekerini yükseltir dedik. Nasıl yapıyor bunu? Glikojeni glukoza çeviriyor. Eldeki amino asitleri ve gliserolleri glukoza çeviriyor ve kana salgılatıyor. İnsülin ne yapıyor? Kandaki glukozu alıyor, depo edebilecek organların içerisine gönderiyor. Glikojen şeklinde depolatıyor. Karaciğer ve kas gibi. Ama mesela beyne giriş yaptıramıyor. Nöronlara glukoz aldıramıyordu. Yağ ve protein sentezini arttırır. İnsülin anabolik bir hormondur. Ama eksikliği neydi? Diabetes mellitus'a sebep oluyordu. Eşeysel bezler karma bez olarak adlandırılıyor. Testis, yumurtalık. Niye? Çünkü hem hormon hem de kanala ürettiği bir takım maddelere sahipti. Mesela testisler spermleri kanala veriyor ama testosteronu kana veriyor. Ya da yumurtalıklar östrojeni kana veriyor, sekonder oositi kanala veriyor gibi. Timus bezi T lenfositlerin olgunlaşmasını sağlıyordu. Timozin denilen bir madde salgılayabiliyordu. İlerleyen yaşlarda timus bezinin küçüldüğünü söylemiştik. Epifiz bezi deyince akla sirkadyen ritim gelecek ama hipotalamus tarafından da arkadaşlar desteklendiğini unutmayacağız sirkadyen ritmin. Epifiz bezi melatonin salgılar. Melatonin salgısı gece artar, karanlıkta artar arkadaşlar. O yüzden oransal olarak kışın yaz mevsimine göre daha fazla melatonin salgılarız dedik ve burayı da bitirmiş olduk. Endokrin sistemle alakalı çıkmış sorulara baktığınız zaman aslında sizi çok zorlamadığını göreceksiniz ÖSYM'nin. Temelde işte aşağıdaki hangisi şekeri arttırır, hangisinin temel etkisi budur şeklinde sorular var. Lütfen çıkmışlara bakın arkadaşlar. Çıkmış soruları sonraya bırakmayın, sona bırakmayın. Size ne sorulduğunu mutlaka bilerek ders çalışın. Evet, umarım anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin.